Evet arkadaşlar şöyle babamı çekimize çay alıyor babam. <laughs> Bir tane mi aldıydın çay oradan? Bir tane alsan yeter, aldın ya, çay almadın mı sen? Kamber'den. Annem aldım diyor ya. Neyse arkadaşlar babam bir tane çay aldı. Şuradan şey al o zaman baba. Evet BİM'e girdik arkadaşlar. Şöyle uzaktan bir göster.
Bunu alan mı bana?
Bakayım neymiş o. Ama o güzel değil ki daha da onun.
Güzel.
Bir alın bana.
Kenara geç.
İyi tamam.
Koy onun içine.
Anne ben bunu şuraya bineceğim.
Ha Gülzar buraya gelmişken bir azıcık pekmez alsak.
Baba bunu bu şuraya bindim. Dur da ben süreyim.
Ama çarpan sağa sola değil.
Anne.
Bir tane pekmez aldım arkadaşlar.
Bineceksin mi içine?
Ee, üzüm pekmezi otuz dört liraymış. Gülzar iyi bir bak kız, üzüm pekmezi mi aldık?
Evet.
Hmm. Tahin burada doksan dokuz lira.
İsmail sanırım çocuğu da.
Aynen.
Aynen öyle.
Vişne. Bak hep bunlar aynı mesela.
Recep dur da şunun içine koyalım.
Dur bakalım.
Şunun içine koyalım.
Getirin. Ama onlar
yetmiş lira. yetmiş. yetmiş orada yetmiş. Burada seksen dokuz. Hı hı. Bazı eşyalarda fark oynuyor. O kadar hepsinde değil. Evet.
Harbi bunlar.
Evet, onlara yürü.
Lölpek. Recep al.
buradan mı gidiyor?
Hadi yürüyün.
Şunu alalım. Anne şundan alalım bari.
Anne buradan mı gidiyor?
Seviyor. Jelibon seviyor.
Ben tekli bir şey almaya girdim. Bir sürü şey alıyorsunuz. Ah bir tane Ramazan şerbeti alalım.
Bir sürü şey almıyor. Ne yapayım?
Evet burada zepse reyonu var arkadaşlar.
Bu taraftan gidiyorum Recep.
Zaten hep aynı bayağı neredeyse.
Sen o taraftan gel.
Burada yumurta.
Şimdi Recep burada bir şey döndürecek.
Onu sen tut, onu tut ama bir şeyler döndürür. Şurası şu şekilde.
Zaten olacak. Gel buraya, buraya gel.
Hmm. Bakın burada bunlar. Hani Recep nerede?
Oo ben bu taraftan çıktım vallahi.
Yavaş. Vurma sağa sola. Yürü şu yanına geç.
Dur da şunu atayım.
Düşürün bak. Gülzar düşürür onları. Neye bakıyorsun baba?
Şuraya, şuraya gidelim.
Anneanne.
O şey lor peynir diyorlar ya. Çökelik peyniri. Tuzsuz. Ondan o. He tuzsuz. Onda tuz yok. Gülzar hani tatlı istiyordun ya, al tatlıyı da.
Hangi?
Neredeydi? O yanda öbür tarafta.
Kaç tane alayım bunu?
Ben bir tane şu yoğurttan alayım.
İyi.
Ay ben onu silerim.
Bunu bir alayım.
Anne silerim.
Gülzar şunu koy hele. Bana mı orada?
Kaç tane alayım tatlı?
Gelin.
dokuz liraymış.
Anneannem falan da seviyor.
Gelin.
Tut.
Gelin.
İsmail'e bana diyeyim. Recep'den sana. Hadi Recep'e. Anneme.
Tamam hadi.
Ne diyorum deli?
Bekle şunları bir koyayım. Şunları koyayım.
Ben orada onları yerim.
Haydi bakalım. Şöyle dönelim gidelim. Evet arkadaşlar, buraya da geldik. Şurada da böyle içecekler var. Recep arabayı sürüyor ve beceremiyor. Ona dikkat et, Gülizar döker şimdi oraları. Kamber abim bez de vereceğiz. Unuttu. Görüyor musun çocuk bezini? Hmm.
Ben de şuraya geçeyim.
Hadi geç bakalım.
Ana bir getirsene, şunu alabiliriz normalde.
Yok ya. Evde alırız. Geç Recep. Gülizar. Hmm. Bak babam da geliyor. Neyse arkadaşlar, alışverişimiz bu kadar. Zaten sadece tatlı almaya geldiydik. Şu mayonez miydi şu mu?
Şuydu.
Hmm. Üzüm sirkesi.
Hani bu adamlar
Kornişon mu istiyorsun? Al o zaman hadi bir tane.
Ama küçük küçük yok mu?
Yok. Kamber abinden alalım o zaman. Yürü.
İyi bak.
Bir bak. Şu toz biberi mi alsam şuradan bir tane? Toz biber kırmızı.
bunlar hepsini alıyorlar. Ya ben şunların hepsini alıyorum.
Acı mı tatlı mı? Yavaş abilere çarpma.
Bekle bize.
Yürü.
Bundan çekiyorum.
Anne.
He çekiyorum ne olur da. İyi mi çekiyorsun diye diyorlar.
Çektiğinde bir şey değil mi?
Yok canım bir şey demez. Gel hadi öyle yürü.
Adam ne?
Çekim var burada yine.
Hmm.
Dur anne ya.
<laughs>
Ne çekiyormuş?
Yine bir YouTube çekimi galiba.
Evet aynen öyle. Çekiyorum bak hemen sizi de.
Nerede paylaşacak?
<laughs> Ben mi? Kanalımda.
Hangi kanal?
Hülya'nın Köy Hayatı.
Nerelisin?
Gülpınarlıyım. Hı hı.
Nerede Hasan abi gel.
Bugün mü geldi?
Niye geldin?
Hadi mi geldi? Hadi kolay gelsin size.
Çok çizgi olmazsa sen.
E işte. on bin takipçim var da iki bin üç bin kişi falan izliyor daha. Pek yok.
On bir takipçi varmış.
İki sene de olmasın mı o kadar? <laughs> Yürü oğlum.
Ben olayım da sana bana oluyor.
Uyuyorum.
Yürü.
Dur sen. Sen dursan.
Hı hı. Buraları dökme tamam mı annem?
Bir tamam.
Evet arkadaşlar. Burayı da kapatmışlar. Hmm. Yavaş abiye çarpacağım. Hadi yürü. Yürü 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 yürü. Güzel şu çocuğa bir yardım etsene kız.
Diyorum ben sürüyorum sen sürüyorum sürüyorum diyorum ya diyor. Aynı İsmail gibi kendisi.
Evet arkadaşlar. Zaten bugün alışverişimi yaptım arkadaşlar marketten. Hmm. Bir tane de çöp poşet alalım. Şu şekilde. Evet. Alışverişimiz bitti. Hadi gidelim. Gel Recep bu yana geç. Şu yana geç.
Tamam tutuyor.
Geç.
Oh. Anne ya.
Yavaş. Bu çok zor sürülür biliyor musun? Hadi bakalım. Yavaş yavaş.
Abba.
Yavaş.
Hı. Yavaş çarptın bak, kaza yaptın, gördün mü?
Anne.
Olur öyle şeyler annesi.
Anne şu yapma bana daha birisi.
Yardım etmiyor sana abla. Hadi şöyle şuraya abilerin yanına doğru geç. Bak şuraya geçeceksin abilerin yanına şöyle. Geç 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 geç. Yavaş. Yavaş. Tamam burada dur.
Dur. Dur dur.
O yana mı? O zaman diğer tarafa geçeceksin Recep. Hadi geç. Oradan değil, geri git. Geri git. Git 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 git. Ha. Dön de gel. Gülizar o Daylon kolonyası burada yok mu? Bir bakalım yanına.
Baktım da yok.
Yok mu? Evet. Evet. Gülizar abim poşet versin de poşete koysun hadi onları. Geç.
Hı?
Ben sizi çekeyim. Gel sen çekmeyeyim koy.
Hı?
Sen çekmiyor musun? Gel. Hı.
Ama bizim onu. Şimdi.
Sen şu yana geç.
Bizim onu. Anne onu, onları ben tutacağım.
Sen nasıl tutacağımsın bunlar ağır.
Abi. Bak bağırım.
Ya.
Bak bağırım. Uy, bayağı da ağırmış. Anne.
Ha, elli vardı.
Anne, dede dada bunu yiyeyim mi?
elli var abi.
Anne, dede dada bunu yiyeyim mi? Dede dada bunu yiyeyim mi?
Gidene kadar iyi, arabada iyi. Hadi gidelim, arabada iyi.
İyi tamam aç o zaman.
Arabada açacağım.
Ee, bu şimdi aç.
Şimdi açarsan bak hep dökülmeye başladı zaten. Herhalde patlattın. Getir. Yürü arabaya. Şunun üstüne koy. Getir onu bana.
Yo bak bak değildi.
Koy bakalım.
Ne?
Bırak. Hadi gidelim yürü.
Ee,
Evet arkadaşlar bir poşet aldık. iki yüz elli T L verdik hemen. Anında. Yürü. Oradan gitme, gel buraya gel.
Alıyor musun?
Alacağım şimdi. Anam düştü. Gel. Sen eczaneye mi gidecek?
oho.
Şunu arabaya koyun. Büyük babandan hadi gel gidiverelim eczaneye de bir.
Hani araba nerede? Ben bunu kadar götürürüm.
Ver ben götüreyim. Recep'e bakar olsun anne. Evet arkadaşlar BİM'den çıktık. Tek tatlı almaya gittik. Yine bir sürü eşya aldık. iki yüz elli T L'de öyle gitti. sekiz yüz T L'ye de bakkaldan kahvaltılık falan aldım. Et aldım. İşte o sekiz yüz oraya gitti. iki yüz elli de bu.
Tamam lütfen Recep'le işte gitsin arabaya.
bin elli.
Bizi alıp gelelim.
Recep tabi gitmez. Ha gider. Baba sen şunu arabaya götürün mü? Sen alın mı? Şuradan hemen Gülizar'a bir şey bakıp geleceğim. Kolonya ister.
Recep sen hadi büyük babanın arabaya git.
Hadi yürü büyük babandan git arabaya. Onu yiye dur hadi. Geliyor biz yürü.
Şunu alayım.
Soracağım. Kibrit makası mı?
Hı.
Vardır.
Öyle boynumu kapadı başında.
Arkadaşlar
Ah be.
Nasıl istiyor da ne yapıyor da bilmiyorum ki. Eczaneye girdik arkadaşlar. Buyur.
Şöyle bak.
Arkadaşlar eczaneye girdik. Burada dalin kolonyası istiyordu. Şöyle eczanenin şurasını göstereyim sadece şu kısmını. Diğer tarafları bir ilaç olduğu için.
Benim kokmuyor.
Hmm, bu iyi değil. Hmm, bu acayip kötü. Ama diğeri güzelmiş.
Tek bir tane kalmış şansım.
Hmm. Şuralara bir bak bakalım. Burada oluyor diye genellikle ver istediğinden. Bizim eczanede de mi yok ki?
Ama benim kokmuyor ki. Ne yok?
Kokmuyorsa bırak o zaman da gidelim.
Elimi kokla. Kokuyor mu?
Değişik parfüm gibi kokuyor.
Alayım mı? Hmm.
Arkadaşlar BİM'den geldik. Hemen yapbozun başına oturduk. Annem gibi perdeyi buraya getirdiydim. Annem gibi makine ufak arkadaşlar. Hepsini almıyor perdenin. O yüzden perdeleri de daha bitmemiş. Biz size götürüp takacaktım. Saat dörde geldi. Birazdan da yemeğe başlayacağım. Mutfaktaki aldığım eşyaları yerleştireceğim.
Şura şura.
Benim şu üstünü buldum sadece.
Bu da senin.
Ya bu zor ya, ben bunu yapamam.
Herhalde şu. Bunu da buldum.
Annem çok zor, ben bunu yapamam.
Ama biz yapıyoruz. Bak bakayım. Şura bakarak da yapacağım. Recep buradakiler neyse ona göre. Gerçekten de zor. Biraz kolayını mı alsaydık ki acaba?
Restorana bakın buldum bile.
Sen biliyorsun da. İşte şuranın galiba.
Sıra şu gri aşağı parçası var mı?
İşte griler burada bak şu.
Aşağı parçası şöyle.
Ne? Dur bakalım kızım. Hemen geliyorum. Dur oğlum bakayım.
Bu helikopter.
Aç bakayım Recep. Geldim geldim nene.
Bu ne eli tut mi? Eli tut ben mi yaptım?
Hangi boruyu nene?
Ben yapmıyorum dur ya.
Buraya batarak yap.
Bakıyorum zaten ben oraya.
Bak oraya bak.
Bakıyorum.
Temiz batarım.
Tamam. Hmm, Ben tenin şu şeyleri bana. Şu şuranın.
Aba.
Ne?
Aba onu bana ir.
Ne? Neden?
Orada resim olmayaydı size yapardım.
İstediği için.
Bak bakalım.
Ben yapardım. Uğraşırım.
Tamam tamam.
Ben ablam da patarı.
Üst parçalarını etmiş.
Onu ben yaptım, ablan yapmadı.
Şu anam şu şuranın herhalde.
İyi tamam o benim olsun o zaman.
Hmm. Tamam ya hadi senin olsun bakalım.
Hı.
Sağ demen yine bak.
Şu kenarlar var.
Hı bu.
Hani başka üstü yok ki anam.
Bu böyle değil ya.
Eksik mi yoksa? Recep şunu da.
Eh.
Şöyle buldum da şurada bir tane parçayı birleştirmedim.
Şunlar ya. Şu var.
Benten'in parçalarını bana ver hele.
Hani bu olmuyor, bu büyük.
Recep bak.
Şu Benten'in parçalarını bana ver.
İşte bak bu aynısıymış. Ay benim diri yaldırır.
Beraber ikimiz yapıyor ya. Hep birleştiriyor. Bak şuraya birleştiriyor, tamam mı?
Hmm.
Ha bak ama bu çıkmıyor.
Bakayım. Bu onun değil. Şu şunun. Getirin. Şunun değil mi?
Evet onun. E, ama
Hı, bakayım.
Bunun değil.
o benim ya.
Bunun değil, bunun değil.
Aa, bu olur bir bakarım
Olmadı. Dur.
Ama onunmuş ya.
bakarım olacak
Hangisi ya?
Hmm, dur.
mı?
İşte şunu, şunu. Ondan sonra da onu takacaksın Recep.
Şöyle bir parça daha buldum ya anne bana.
Şunu takacaksın. Recep şunu takacaksın. Hangisini? Tak onu. Bitti mi kız? Bakayım tak bir bir.
Oran değil.
Bitti. Tamam biz bitirdik bak bunu. Yüzünü. Recep'inle beraber.
Kaç tane oluyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Oo. Duy, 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 duy.
Tamam.
Bak böyle olacak. Ona batarak yaparım.
altı, yedi, sekiz, dokuz tane. Bir tane daha bulmamız lazım işte ama.
E senin şura kalıyor değil mi o zaman? Bu da bura on bir oluyor.
Tamam işte anne oranın parçasını bulamadım. on, on bir olmuyor.
E bura neye bak bakalım boş. Ha öyle. Yanlışlık var senin. Birini kesin fazla taktın gibime geliyor.
Şu şuranın.
Evet öyle yapacağım.
O zaman ortada şu kısımda yanlışlık yapıyorsun sen. Çünkü bak buraya bakıyorum. Sarı. Tam ora bitti. Burada tam on tane olacak Gülizar. on bir on iki taneyi çıkarma.
Bunu da yaparım. Olur inşallah.
Yapacak.
İnşallah olur.
Olur mu? Hadi inşallah olur bakalım.
Ama çıkmıyor ki bak çıkmıyor.
Ah.
Olmadı. Dur ben yapıp çıkarırım.
Buldum.
Bunları yavaş çıkaracağım. Böyle hızlı çıkarsan hep yırtılır, tamam mı?
Bunlar yıkılabiliyor mu yani?
Geldim.
Siz... Aa!
Oo ablan da çok bulmuş. Hadi çabuk çalış çabuk çabuk.
Aba bir şurası olması lazım. Sende ayakkabı var mı başka?
Recep.
Çabuk
Hızlı hızlı yap.
Anne ayakkabı parçası bul hele.
tusapan, tusapan kazanacak.
Heh. Yoksa ayakkabı.
Ayakkabı değil o. Bu ne anne?
Ayakkabı değil mi o zaman?
Robotun şeysi. İşte burada.
Ablan kazanacak. Hadi biraz hızlan.
Uzan, uzanıyorum aslında.
Öyle deme şimdi ben yaptığım işi yapar bakalım.
Bir şey yapmaz. Senin o yanda var mı düz?
Hadi hadi dedi.
Yapamazdık diyor ama kolay gidiyor. Bak.
Başları bir zor gidiyor da yaptıkça yaptıkça olmuş.
Bak öyle Recep. O oranın değil annem. Çek onu oradan. Önce sen kenarları bulacaksın Recep.
Oo, kazanacak.
Anne bana da birkaç tane şeyler buldum.
Bağırma bağırma.
Apan kazanacak. Çabuk biz kazanması.
Kazanamazdık bizimki çok.
Çabuk çabuk hızlıca yaparım.
Bakayım kopya çekelim dur Recep. Hmm, şu şuranın Recep. Dur.
El var mı el?
Bak onu oraya. Hep tam çıkacak mı bakalım ben. Baş el işte şurada. Şu köşeyi de bize ver.
Bu da
Olmadı. Recep takmadın mı? Şuna takacaksın dedim bunu bak. Şunu şuna takacaksın. Tamam mı? Bunu sonra, bu sonraki iş.
Ya şimdi kazanalım biraz.
Dur bir dakika.
çabuk çabuk apan kazanacak. Apan bile yapmış.
Kenarları köşelerden bulsam hemen takacak zaten. Şu köşeler var ya, şuralar köşe olan. Arkadaşlar görüyorsunuz e, pazarında bunları aldım. Bugün çarşambaydı zaten buranın. Ama bu videoyu büyük bir ihtimal bayramda atacağım. Şöyle dört kilo elma aldım arkadaşlar. Bunları hep birleştireceğim şimdi yerlerine. dört kilo portakal aldım.
kırk T L'lik herhalde iki kilo geliyor. Ama e, kilosu yirmi beş liraymış muzun da kırk liralık aldım. Şurada tatlı aldım arkadaşlar. yirmi T L'lik. Çocuklar tatlı istedi pazardan. Pazardan bir kilo mantar aldım. Gülizar kaşarlı mantar istiyor. Onu süreceğim bugün. Çilek aldım. Biraz da kivi aldım arkadaşlar. Muzundan çilek, kivi, Gülizar pasta yapalım anne dedi. Canım pasta istemiş. O yüzden aldım. Şöyle iki kilo salatalık aldım. Bunları şöyle kenara koyayım. Hep bunlar iyileşecek arkadaşlar. Sonra da markete gittim. Ee, BİM'e gittiğim ayrı oradaki o iki yüz elli T L. Burası da arkadaşlar sekiz yüz T L tuttu. Şöyle çocuklara bir koli meyve suyu aldım. Bunu çünkü çocuklar sürekli içiyor. Şöyle koyalım. Şöyle ekmek aldım. Bir tane vişne reçeli aldım arkadaşlar. Şöyle peynir aldım. Bunları şimdi ben dolaba kaldıracağım. Bir tane kaş göğsünden et aldım. Bir de biberim bittiydi. Pul biber aldım arkadaşlar. Şöyle yüz otuz yüz yirmi liraymış kilosu. Yarım kilo aldım. Yeter, o bize çok gider. Ee, bunun birini derin dondurucuya atacağım. Birini de yemek yapacağım. Şöyle yumurta aldım arkadaşlar. Ve et suyuyla tavuk suyu aldım birer de. Şunlar da şöyle konacak. Şunu da şuraya koyalım. Ben yumurtaları kışın pek dolaba koymuyorum arkadaşlar. Pencerenin yanında duruyor. Zaten mutfağım soğuk olduğu için. Şöyle üç tane bulaşık e, süngeri aldım. Bir tane çoko krem. Şöyle bir yoğurt aldım. Bir tane de peynir. Çünkü artık e, kahvaltı yapılacak arkadaşlar. Oruç bitti. Şöyle krem peynir aldım. Yağ aldım. Bir tane dide aldım. Evet, şuraya koyayım şöyle. Şurada bir tane Ramazan şerbeti aldım. Bu sene hiç Ramazan, Ramazan şerbeti almadık arkadaşlar. Bir tane alım dedim. Şöyle bekmez aldım. Bakkalda yokmuş. Tahin aldım. Öyle duruyor. Bekmez olmadığından yiyemedik. Bir tane toz biber aldım bu şekilde. Şu kadife tatlılarını çocuklar seviyor. Zaten sadece tatlı almaya girdim sözde BİM'e de. Maalesef bir girdik mi çıkılmıyor da. Şöyle bir tane çok poşet aldım. Büyük boy. Şu BİM'deki yoğurt çok güzel oluyor arkadaşlar. Bir tane de girmişken BİM'den yoğurt aldım. Zaten orada gördünüz alırken de. Recep de çerez aldı da buraya dökmüş hep krakerleri. Ben bunları bir yerleştireyim şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Geçen buraları temizlediğimde mutfağı da temizlediydim arkadaşlar. Pek mutfağımızda bir şey kalmadı. Ramazan olduğu için kahvaltılık olsun hani herhangi bir şey. O yüzden aldık bakalım. Rabbim ağzına gidersin inşallah. Şunları şöyle koyalım. Başka dolaba girecek. Şunu koyacağım. Buzluğa. Şunu da şuraya koyayım da. İzmir'e dönersem gelecek.
Şunlar başka dolaba girecek. Tamam. Başka da yok. Şunları da şöyle kaldırayım arkadaşlar. Şuraya koyalım. Bunları da buraya birleştiriyorum. Bunları da şu şekilde şöyle çekmecemizi alalım. Şunu boşaltacağım. Şurada dursun. Pekmezi buraya, reçeli buraya. Tatlılarını şuraya koyalım da akşam çocuklar. Şunu şöyle, bunu da buraya koyayım. Tamam arkadaşlar. Burada hemen boşaltalım bunu da. Şurada az bir şey bir bulaşığım var arkadaşlar. Onlar yıkanacak. Şunları da yerine yerleştireyim. Tatlımızı şuraya koyalım. Bu şekilde şöyle. Bugün direkt kalktık pazara gittik arkadaşlar. Pek işe güce de bakmadık. Yerleri toparladık. İki üç bulaşığımız kaldıydı. Şu atılacak. Onları mantarı şuraya alayım. Biraz salatamızı buraya koyayım. Elma portakal şöyle. Evet arkadaşlar, eşyalarımı da yerleştirdim. Hemen şunları poşete koyayım. Ee, çocuklara bakalım bakalım yapbozu yapmışlar mı? Hadi gidelim. Ne yaptınız? Bitirebildiniz mi?
Aslan.
Buranın diyor alıyor bir bir şey takıyor yanlış bir şeyi.
Oo, abu çocuğu bile yapmış ablam.
Ya çocuğu yapmış ya sen yapamamışsın. Ben gidince yapamadın mı? Kaldın mı böyle?
Kaldı.
Bak. Tamam mı? Bak annesi hemen yardıma koştu. O nerede biliyor musun? Bak burada işte. Şuraya. Bak güzel gördün mü nasıl takıyor Recep?
<laughs> Bak bile.
Ya. Dur.
Aferin.
O değil. O şuranın Recep, şuranın. Ha.
Değil.
Ters döndür. Ters döndür.
Aynen.
Ters döndürdün mü? Tamam. Ablam da taksın. Şu da şuranın.
Bu da
Oo, bitirdik bayağı, gördün mü?
bu da buranın.
Şu da şuranın.
Bu da buranın.
Yok oranın değil. Bak burası kapanmadı o zaman. Yani yanlış yapıyorum da yaparken de hepsini sokma bari kaldırırken.
Hmm.
Heh, bu da buranın değilmiş.
Çubuğunu bana ver.
İşte bu.
Şöyle oranın. Oranın. Hı.
Kaçma.
Hadi Recep. Dur onları da Recep yapsın.
Ters takıyorum. Şu an.
Şurada takacaksın galiba Recep onu.
Hı hı.
Ha, aferin sana. Onu da yap. Onu da ters yap.
Ters takıyorum.
Ters. Gördün mü? Recep hep bitirdik. Aferin sana. Hadi söyle arkadaşlarımıza. Bakın de annem yapbozu bitirdik beraber de.
Bitirdik.
Bak.
Hadi söyle.
Patates tabanın hepimiz toplusu bitirdi.
Evet. Hı. Bunu bir dahakine sonra oynayacak, tamam mı? Şimdi böyle duracak. Hatta kutusunun üstüne.
Öylece koy kutusunun içine.
Anne.
Bırak.
Üstüne koyma içine ha.
Tamam.
Hı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yapbozumuzu bitirdik beraber. El birliğine şöyle göstereyim. Değil mi Recep? Sonrasında söküp de bir daha yapacak. Şimdi değil, tamam mı Recep? Ama dur çıkacak.
Zaman şire doy.
Dur dur dur. dur.
Anne o zaman şire doy da biraz daha sonra oynarız.
Hı. İçine olmaz. Böyle koyalım. Ablangilin odasına götür bu şekilde sen.
Bizim odamıza götürmesin. Sizin odaya götür. Pencerenin önüne, pencerenin önüne koy.
Komodinin üstüne koysun.
Bizim komodide çantalar var.
Bizim aynalığın önüne üstüne koysun o zaman.
Koş.
Haydi götür oraya koy, sonra bir daha oynayalım. Arkadaşlar neyse videomu kapatayım.
O zaman kapıyı açın birini.
Bugünlük videomuz bu kadar olsun.
Ama da
Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet olun.
kapıyı biriniz açın.
Hepinize hayırlı bayramlar
Ama
Ben
arkadaşlar.
kapıyı
açarım.
Kapıyı aç.
biriniz açın.
Hepinizin bayramı da mübarek olsun bu arada inşallah.
Ben açamam.
Ee, yemek yapacağım arkadaşlar. Belki yemek videosu çekerim sizlere. Hoşça kalın.